Topluluk karşısında konuşmak, arzımı ifade etmek gerçekten zor ve heyecanlı bir şey. Bu ilginizden dolayı hepinize teşekkür ediyorum. Saygılarımı sunuyorum. Hoş geldiniz. Teşkilatımızın sınıf temsilciliğinden Ülkü Ocakları Genel Başkan Yardımcılığına kadar her kademesinde şerefle ve onurla hizmet etmiş bir arkadaşınız ve kardeşiniz olarak bugün huzurlarınızdayım. Ömrünü hoşgörü, insan hakkı hukuku ve insanlara hizmet konusunda adamış, bunları kendisine ilke edinmiş bir arkadaşınız olarak bundan sonra da hizmetlerinizde bulunmak, Erzincan'ımıza, insanlarımıza, memleketimize ve milletimize, devletimize ileri safhalarda hizmet etmek üzere sizlerin huzuruna geldim ve sizlerden izin istiyorum. Milliyetçi Hareket Partisi milletvekilliği aday adaylığı için burada toplanmış ve bunu sizlerin görüşlerine ve emirlerine arz ediyorum. Benim talebim inşallah Cenab-ı Allah nasip ettiği takdirde memleketimize ve milletimize az zamanda, kısa zamanda çok hızlı bir şekilde çok iyi işler yapmak. Bu amaçla huzurunuzdayım ve bu talebimi sizlere arz ediyorum, teşekkür ediyorum. Öncelikle belirtmem gerekir ki Erzincan iki komşu il arasında, Sivas ve Erzurum arasında ara il olmaktan kurtarılmalıdır. Bütün ihtiyaçlarımız bu iki komşu il arasında adeta onların iki dudağının arasına sıkışmış bulunmaktadır. Bizim ilimiz de nüfusuyla, eğitimiyle, kültürüyle, ekonomik, siyasi, sosyal yapısıyla ara il olmaktan kurtulup ana il pozisyonuna gelmek mecburiyetindedir. Bizim çalışmalarımız, stratejimiz, bundan sonraki hedefimiz ve planımız bu olmalıdır. Dolayısıyla devletin ekonomik imkanlarından, kredilerinden, endüstriyel ve sanayi yatırımlarından yeteri kadar faydalandığımız kanaatinde değilim. Bu amaçla ilgili yerlerde ve birimlerde gerekli çalışmaları yapıp bu konuda memleketimizin ve milletimizin ekonomik yapısını geliştirme mecburiyetindeyiz.
Bizim eğer önceden koyduğumuz hedeflerimiz istikametinde çalışmalarımız sürerse ilimizde bir üniversite kuruldu. Bu üniversitenin gelecekte de daha ilerlemesi için en azından bir mühendislik fakültesine, biliyorsunuz ilimiz deprem bakımından, inşaat bakımından diğer illerden farklılık arz eden bir il. Yer bilimleri, mimari, dep- inşaat konularında hizmet verebilecek bir sektörün ve fakülte bölümlerinin açılarak Erzincan'ımızın hizmetine sunulması gerekmektedir. sekiz tane bile kilisenin açılmasına izin vermezken mevcut iktidar dört buçuk senede sekiz bin tane kilisenin açılmasına izin vermiş, bu da yetmemiş, iki buçuk trilyona Ermeni kilisesini ihya etmiştir. Hani Müslümanlık? Nerede? Türkiye'de otuz altı tane etnik grup var. Milli görüş gömleğini çıkardım. Bizim partimizin dinle ilgisi yoktur. Ben Gürcüyüm, eşim Arap diyen bir başbakan. Biraz evvel söylediğim Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'ne başörtüsüyle ilgili yazıyı yazan bir Dışişleri Bakanı. Biz dindar bir cumhurbaşkanı seçeceğiz diye meclisi sabote eden bir meclis başkanı ve bu üçlü grubun oluşturduğu bir zihniyeti başımızdan atmanın günü gelmiştir. Bunu atmak için elimizden ne geliyorsa, ben Türk'üm diyen, ben Müslümanım diyen, ben ülkemi seviyorum diyen, ben bu topraklarda beraber yaşayacağım diyen herkesin boynunun borcudur. Bundan kaçış yoktur. Siz bu kişiliksiz, bu milliyetsiz, bu ruhsuz iktidardan kurtarmak için var gücümüzle çalışacağız ve Allah'ın izniyle bunu da başaracağız. Şunu unutmayın, hadis-i şeriftir. Vatanı olmayanın dini de yoktur. Eğer varsa, eğer varsa işte Irak görün. Amerikan askeri gecenin saat ikisinde tekmeyi vurup kapıyı açmakta, evde kadın dememekte, kız dememekte, çocuk dememekte, ihtiyar dememekte, erkek dememekte, hepsini gerekirse soymakta, işkence yapmakta, ırzına geçmekte, malını mülkünü almakta, dinini diyanetini çiğnemekte, en sonunda da öldürmektedir. Bizi de o hale getirmek istiyorlar. Eğer olacaksanız o zaman yerinizde oturun. Yok kurtulacaksak mücadeleye devam.
Ben inanıyorum Türk milleti büyük bir millettir. Asla bunların altında kalmayacaktır. Mutlaka da kurtulacaktır. Biz daha zor dönemlerden geçtik. Ama biz ülkücüler, biz Türk milliyetçiler olarak istiyoruz ki artık yeter. Milletimiz eziyet çekmesin, zulüm görmesin, fakir olmasın, mutsuz olmasın. Zamanında işgale uğramadan, iç savaşa gitmeden, kavga etmeden, birbirini dövmeden, birbirini öldürmeden mutlu ve müreffeh bir şekilde yaşasın. Bunun yolu Türk milliyetçilerinin herkesi toplayan, kucaklayan, herkesle birlikte olan Türk milliyetçilerinin iktidarından geçer arkadaşlar. Eğer bunu başarabilirsek Türkiye'de gelecekte iki bin yirmi üç yılı hedefimizdir. Lider ülke Türkiye olarak dünya platformunda mücadelemizi ve büyüklüğümüzü göstereceğiz. Allah yar ve yardımcınız olsun. Hepiniz